İsrail Gazze şeridine bomba yağdırıyor. 7 Ekim'den bu yana 34.151 Filistinli katledildi. Binlerce kişi de kayıp. İsrail Genelkurmay Başkanı Gazze'deki saldırıların devam etmesine ilişkin planı onayladı.
İsrail savaş uçakları yine sivil yerleşim yerlerini vurdu. O anlar böyle görüntülendi. Saldırı Gazze şeridinin orta kesimindeki Deir el Belah'ta yer alan Bureyç mülteci kampına düzenlendi. Çok sayıda Filistinli hayatını kaybetti ve yaralandı. İsrail ordusu Gazze şeridinin güneyinde 1,5 milyon Filistinlinin sığındığı Refah kentine de havadan saldırdı. İki evde 16'sı çocuk, 6'sı kadın, 24 Filistinli katledildi. İsrail, Gazze'nin orta kesiminde yer alan Nuseyrat mülteci kampını da hedef aldı. Saldırıda çok sayıda Filistinli hayatını kaybetti. İsrail, Gazze şeridinin sadece güney ve orta kesimlerini değil, kuzeyini de bombaladı. Sivillerin yaşadığı bir binanın İsrail ordusu tarafından vurulma anı kameralara yansıdı. İsrail, Gazze şeridindeki katliamlarını sürdürmekte de kararlı. İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi, Gazze'de saldırıların devam etmesine ilişkin planı onayladı. Filistinli grupların direnişi ise sürüyor. Hamas'ın askeri kanadı İzzettin el-Kassam Tugayları, Gazze'de işlenen katliamlara yanıt olarak Lübnan'dan İsrail ordusuna ait bir kışlaya 20 füze fırlattığını duyurdu.
5000 potansiyel yaşamın ailelerinden koparıldığını biliyoruz. İşte bu sözler Doktor Bahattin Galayini'ye ait. Galayini, El Basma Tüp Bebek Merkezi'ni 1997 yılında kurmuştu. Gazze'deki en büyük tüp bebek merkezi İsrail tarafından Aralık ayında vurulmuş ve tek bir füzeyle 5000 embriyo yok edilmişti.
İsrail, Gazze'de sivilleri hedef alıyor. Ancak hedefinde henüz dünyaya gelmemiş olan nesillerin de olduğu ortaya çıktı. İsrail ordusu Aralık ayında düzenlediği saldırıda Gazze'nin en büyük embriyo merkezi Al-Basma'yı vurmuştu. Laboratuvarda saklanan 5000 embriyonun zarar gördüğü belirlendi. Merkezin kurucusu Doktor Bahattin Galayini merkezin hedef olmasıyla ilgili konuştu.
This 5,000 lives or potential lives means for their
5000 hayatın ya da potansiyel yaşamın ailelerinden koparıldığını biliyoruz. Onların ne geçmişi ne de geleceği olacak.
for days, I would say, crying for this, what happened.
Olanlar nedeniyle sürekli ağlıyorum.
İsrail'in saldırısı sebebiyle anne olma umuduyla bekleyen yüzlerce kadının hayalleri de yıkıldı. Onlardan biri de saldırı sırasında binada bulunan Seba Caferavi'ydi. Bombalar embriyo merkezini vurduğunda 3 aylık gebe olan Caferavi'nin kanaması başladı. Önce Han Yunus'ta bir hastaneye gitti, ardından Mısır'a nakledildi. Genç kadın ikiz bebeklerini ne yazık ki kaybetti.
عن جد أصعب لحظة في حياتي.
Bu hayatımın en zor anıydı. Neler olduğunu anlayamadım. Çığlık attım, sonra tükendim. Annem yanımda değildi. İlk aklıma gelen annemi istemekti.
كان في بيبي نازل مني يعني.
Son saldırıdan önce de elektrik ve malzeme sorunu olan tüp bebek merkezinin yeniden faaliyete geçmesi planlanıyor.